İzafet.
Ha?
Ya sabah metrobüs tenhaydı. Flash TV'de halay yoktu. Hakan Peker'e baktım sabah biraz yaşlanmış gibiydi. E bir de bunun üstüne Müfit abinin kafesi hala bu saatte açılmış değil.
Memo?
Ya bunların hepsi kıyamet alameti. Bir de sen.
Ne olmuş bana?
Ya saat kaç olmuş? Sen hala profilinde bu kızın evde kalma nedeni şiddetli seçimsizliktir. Ya da ne bileyim canı sıkılan kaç kişi var tarzı. O 40 yıllık oradan buradan arak işkencelerinden paylaşmamışsın.
Bana bak Memo. Senin genzine kaçarım yutkunamazsın ha. Anladın mı beni? Habercilikte ihraç fazlası. İlelebet loser. Hıh. İşine bak sen. Memo, Şebnem kaza yapmış. Ünlü iş adamı Tekin Gürsoy'un kızı Şebnem Gürsoy geçirdiği kazada... Kalk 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 kalk.
Kainat abla.
Efendim kuzum.
Şebnem ablam dönecek değil mi?
Dönecek tabii.
Hı. Evet.
Canım çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Alo beyefendi, sesiniz kesildi. Tekrarlar mısınız lütfen? 500 tane. 500 poğaça. Bir saniye bekletebilir miyim sizi? Teşekkür ederim. Kainat, akşama 500 tane poğaça siparişi var. Halledebilecek misin?
Bu haldeyken olmaz abi, özür dilerim ya. Yani şimdi evet derim, mahcup olurum sonra.
Kainat, kendini böyle salmaya hiç hakkın yok, tamam mı? Bak Şebnem doktorların denetiminde, teyzesinin yanında dinleniyor. Hem yaparken elin çalışır, kafan dağılır. Ha?
Bana bak Kainat. Müfit abi haklı kız. Bak ben sana söyleyeyim. Yardıma ihtiyacın varsa ben sana yardım ederim. Benim mutfağım geniş, fırınım büyük. Tam 4 tane tepsi alıyor vallahi. Ayrıca ben çok iyi hamur yoğururum.
4 tepsi mi? 4 iyiymiş vallahi.
Hallederiz işte.
Alo? Beyefendi kusura bakmayın, beklettim sizi. Mutfağa hamur şefine danışmam gerekiyordu da bir problem yok. Akşama siparişleriniz hazır olacak. Çok teşekkürler. Tabii tabii istediğiniz zaman gelip alabilirsiniz. Mersi, teşekkürler. Hadi bakalım Kainat.
Hadi.
Aa dur, ne yapıyorsun? Ben o poğaçaların suyunu titizlikle ayarladım Kainat. Senin şimdi gözyaşın onların tuz oranını bozacak. Ağlama lütfen. Hem sen bugüne bugün modanın ünlü bir aşçısı sayılırsın artık. Senin bir marka değerin var. Marka değerini koruman lazım. Ağlama ne olursun. Hem poğaçaları bozacaksın hem beni de ağlatacaksın Kainat. Hem ağlanacak ne var ki? Ne var ağlanacak? Şebnem düzelecek. Yani bir şey olmayacak mı? Benim hayatımda tanıdığım en güçlü, en inatçı kız. Hatta o durumu iyi değil falan diyen doktorlara da bir gözünü açıp ne varmış benim durumumda, siz kim oluyorsunuz da benim durumumla ilgili fikir yürütüyorsunuz der. Hatta basın yasağı getirir. Bilmiyor musun Şebnem'in huyunu? Sonra biz onu ziyarete gideriz. Ona güzel çiçekler götürürüz. O çiçeklerin çoğunu beğenmez. Sonra bir bakmışız hop alt katta Seniha Sultan'ın evinde. Yine Seniha Sultan'ı çıldırtmakla ve ortalığı dağıtmakla meşgul. Her şey geçecek, ağlama ne olursun. Hadi bu poğaçaları yetiştirmemiz lazım. Hadi bakalım iş başına. Hadi bakalım.
Afiyet olsun. Hayırdır Memo?
Yok bir şey abi. İşte sen herhalde buraları süpürürken sulamıyorsun. Toz kalkıyor herhalde. Bir de göz nezlesiyle birleşince.
Tabii tabii. Şebnem'le bir alakası yoktur değil mi?
Yok abi.
Merhabalar. Müfit Bey değil mi?
Benim, buyurun.
Poğaça siparişlerimiz vardı. Hazır mı acaba?
Muhtemelen hazırdır. Memo'cum arkadaşı İzafet'in evine götürür müsün? Ücreti mukabilinde. Arkadaş size yardımcı olacak.
Buyurun.
Buyurun.
Şöyle ağırdır biraz.
Kolay gelsin.
Aa bu ne?
Hakkın.
O parayı hemen cebine sokuyorsun Kainat.
İzafet ama...
Ben ne duydum biliyor musun? İzafete ısrar etmemek ömrü uzatıyormuş şekerim. İzafeti kullan. Hatta izafeti sık kullanılanlara ekle. Sana serbest kız. Hadi yürü sok onu cebine.